Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Prag bir masal şehri gibi Avrupa'da parlayan ve turistler tarafından çok fazla ziyaret edilen bir şehirdir ki o ziyaretçilerden biriydim yıllar yıllar önce. Eğer bacaklarınıza güveniyorsanız, sağlığınız da yerindeyse bu şehir adım adım gezilecek güzellikte. Prag'ın en büyük ve en değerli hazinelerinden biri olan Prag Astronomik Saat Kulesi ise her saat başında etrafına yüzlerce insanı toplamakta ve onların hayret dolu bakışları ve nidaları arasında gösterisini gerçekleştirmekte. Zamanı göstermenin ötesinde gökyüzündeki cisimlerin hareketlerini ve kozmik düzeni görselleştiren saati gelin daha detaylı inceleyelim. Çeklerin çoğunun bildiği bir efsaneye göre bu kuleyi inşa eden kişi Hanuş Usta, kuleyi bitirdikten sonra çok ünlenir ve başka şehirler, başka ülkelerden de çağrılır. Ancak zamanın kralı bunu engellemek için ustanın gözlerine mil çektirerek kör ettirir. Efsaneye göre Hanuş Usta kendini saatin mekanizmasını bozacak şekilde asar ve intikamını alır, saat yıllarca çalışmaz. Hikayenin bir başka versiyonunda ise saat yapımcısı Mikulas Kadan ve Charles Üniversitesi Matematik Profesörü Jan Sindel güçlerini birleştirerek oluşturmuş ve bin dokuz yüz kırkta gotik heykeller, takvim kadranı, bin yedi yüz seksen yedide ise havari figürleri ekleyerek bu saati meydana getirmişler. bin dokuz yüz kırk beş yılındaki Prag ayaklanmasında zarar gören saat, bin dokuz yüz kırk sekizde yeniden tadilat görmüş ve çalışır duruma geçmiş. dokuz Ekim iki bin onda astronomik saatin altı yüzüncü yılı için büyük bir kutlama gerçekleştirilmiş. Saate yansıtılan ışıklar aracılığıyla saatin yapılışı, gördüğü zararlar, mekanizması ve saatin varlık gösterdiği seneler boyunca gerçekleşen önemli olaylar videolar aracılığıyla sergilenmiş. Orta Çağ'ın günümüzdeki en görkemli kalıntısı olan Prag Astronomik Saat Kulesi'nin detaylarına baktığımızda saatin sağ ve sol kısmında dört tane heykel bulunduğunu görüyoruz. Bunların anlamları ise şöyle.
Elinde ayna tutan bir figür, insanın kibir ve gösterişe olan düşkünlüğünü, kendini beğenmişliği temsil eder. Altın torbası taşıyan figür, maddi hırsı, cimriliği, açgözlülüğü sembolize eder. Bir iskelet, yaşamın geçiciliğini ve ölümü hatırlatır ve çan çalarak saati işaret eder. Mandolin çalan bir figürse ahlaki zayıflıkları, gece hayatına olan düşkünlüğü, sefahati ifade eder. Bu dört heykelin dönemin ahlaki mesajlarını verdiği animasyon boyunca saatin üstünde açılan pencereden on iki havari geçiş yapmaktadır. Animasyon, astronomik saatin en üstündeki horozun ötüp yuvasına girmesiyle sona ermektedir. Bu nadide saat yalnızca Prag'ın değil, aynı zamanda dünya kültür mirasının önemli bir parçasıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.